Validos firması 2020 yılında TÜBİTAK BİG desteği ve kendi öz sermayelerimiz ile kuruldu. Şu an Başkent Biyotekmer Merkezi'nde Ar-Ge çalışmamıza devam etmekteyiz. Ben kurucu müdür ve iş geliştirme uzmanı ve diğer ticari faaliyetlerle esas olarak uğraşmaktayım. Doktor Erdem Haberal CTO olarak cihaz ve elektronik komponent kısmından sorumlu. Doktor Deniz İlhan Başkent Üniversitesi Biyokimya'da tıp doktoru olarak uzmanlığıyla bize kan bilimi konusunda ve kartuşlarda kullandığımız kimyasallarla ilgili yardımcı olmakta. Şeyma Nur Yılmaz isimli arkadaşımız Ar-Ge mühendisi olarak çalışmalarına devam etmekte. Bunun dışında stajyer arkadaşlarımız dönemsel olarak bize okul içinde destekler veriyor. Bunun yanında yeni medikal sektöre girmeye çalışan startuplara mentörlük desteği vermekte ve tecrübelerimizi paylaşmaktayız. Biz Validos olarak gelecekte hasta konforunun artması ve sağlık kurumlarına düşen iş yükünün azalmasının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden evde veya yerinde ölçüm yapacak, teşhis yapacak sağlık cihazlarının, medikal cihazların geliştirilmesi ve yeni teknolojinin bulunması konusunda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Araştırmalara göre Amerika nüfusunun yarısı, İngiltere nüfusunun da yarısı ve Türkiye'nin de yaklaşık 3'te 2'si kan grubunun ne olduğunu bilmiyor. Bu yüzden kan grubu ölçümü acil durumlarda, ihtiyaç anında çok önemli. Ancak bu kan grubunun bilinmesi insanların kan grubu paylaşmasıyla da eşdeğer anlamda değil. Bizim o yüzden bu kan grubu datalarımızı devletle beraber geliştireceğimiz bir projede herkesin kan grubuna göre haritada yerini gösterebileceği ve acil durumlarda özellikle az bulunan RH negatif kan gruplarına hızlıca ulaşmayı sağlayacak hem uygun fiyatlı hem kullanat kartuşla çalışabilecek ve çevre dostu olacak bir ürün hem de bunları hızlı ve efektif şekilde ölçebilecek bir cihaz geliştirmek istedik. Bir network software fikrimiz de var. Bu konuda da çalışmalarımız devam edecek.